KUR'AN Günlüğü'nde beraberliğimiz devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de kainattan, varlıklardan ve hadiselerden, olaylardan bahsediliş tarzı üzerinde duracağımızı ifade etmiştik ve bir çerçeve çizdik programımızın girişinde. Şu anda ekibimizi tamamladık. Seyfettin Hocam hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, şükür.
Allah iyilikler versin.
İnsan nisyan ile <laughs> malüldür.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla ben unutmuşum programın olduğunu.
Daha doğrusu canlı olduğunu diyelim.
Canlı olduğunu, evet.
Yanlış olur yoksa. Programı unutmadınız da
Evet.
Canlı olduğunu bu akşam
küçük bir iletişim kazası oldu. Evet,
apar topar geldim ama yani siz aradınız öyle.
evet Allah razı olsun. Dolayısıyla artık Ali Hocam o kadar rahat konuşamayacak. Siz yokken çok rahat konuşmuştu.
Evet. Daha rahat.
Ya Ali hocam benim yanımda da rahat konuşur canım yani.
<laughs>
Biz Ali hocamın yanında rahat konuşamayız ama <laughs> onun böyle bir kaygısı yok.
Yok yok, beraber. Bizim
<laughs>
Evet,
hepimizin en güzel tarafı o rahat konuşmamız.
Allah razı olsun.
Evet.
isterseniz Yasin Suresi ki programın başında da dinledik. Yani örnek dedik birkaç açıdan varlıklardan bahsetme tarzı, olaylardan bahsetme tarzı. Bir de insanların işte kainat üzerindeki bir takım işte şeyleri fark etmesi, keşfetmesi, icat etmesi, bunların bir nimet oluşu herhalde üç açıdan bakmak mümkün olacak. Onlardan ilkiyle başlayalım. Bu arada Seyfettin hocamız da ısınır ve ona da döneriz.
Evet.
İnşallah.
Kur'an-ı Kerim'in kainattan nasıl bahsettiğiyle alakalı olarak pek çok ayet-i kerimeler var. Mesela Yasin-i Şerif'in 38. 39. ayet-i kerimelerinde kainattan bahsedildiğini görüyoruz. Mahlukattan. Estağfirullah. Ve şemsü tecri li mustakarril leha zâlike takdirul azizil alim vel kamera kaddarnâhu menâzile hatta âde kel urcunil kadim. Sadakallahu azim. Kısaca meallerini arz edelim. Güneş kendisi için belirlenen yerde akar döner. İşte bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. Ay içinde bir takım menziller tayin ettik. Nihayet o eğri hurma dalı gibi olur da geri döner. Yani burada hemen dikkatimizi çekiyor ki yani güneşten bahsediliyor fakat Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri ders veriliyor. Yani güneşin vazifeleri, hareketleri, dünya ile münasebetleri demek ki anlatıldığında, okunduğunda, dinlendiğinde aklımıza öncelikle Allah'ın azameti gelmeli. Allah'ın sonsuz kudreti gelmeli. Güneş ve güneşten çok daha büyük sayamayacağımız kadar yıldızları beraber idare etmesi Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretini gösteriyor. Ayrıca Allah'ın ilmi geçiyor ayet-i kerimede.
Risale-i Nur'da 19. sözlerde yine güneşin dünyayla ve diğer gezegenlerle ve yıldızlarla münasebetlerindeki intizam, düzen dikkatimize sunuluyor ve düzenin de Allah'ın ilmini gösterdiği açıklanıyor. Bu bakımdan güneşten, aydan, yıldızlardan bahsedildiğinde hatırımızda hemen Cenab-ı Hakk'ın varlığı, birliği, kudreti, ilmi, hikmeti gelirse kainatla olan münasebetlerimiz çok dostça, sıcak olmaya başlar. Korku vermez, evham vermez. Aksi halde sadece güneşi tanımış olmak, <clears throat> birinci bölümde temas etmeye çalıştık, ruha dehşet verir. Çünkü güneş çok büyük bir varlık, kütle, ateş parçası diye de tarif ediliyor okuldaki kitaplarda, ateş kütlesi diye. İnsan o ateş parçasını, büyük bir kütleyi okudukça onun üzerinde Cenab-ı Hakk'ın hakimiyetini hatırlamazsa korkmaya başlar. Demek ki Kur'an-ı Kerim kainattan bahsederken insana korku veren değil, dehşet veren değil, insana huzur veren, güvenlik veren, güvenlik kelimesine bilhassa dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Güvenlik yani rahat et. Dünya denen misafirhanede veya beşikte veya gemide rahat rahat yaşa, huzurlu yaşa, kulluk vazifelerine dikkat et, ebedi ahirete hazırlan manalarının insan kalbine fısıldandığı bahsediliş tarzı Kur'an'ın bahsettiği tarzdır. Çünkü Estağfirullah, Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinde de ilan edildiği gibi evet, bütün alemleri Cenab-ı Hak doğrudan doğruya idare ediyor. İnsanoğlunun korkmasına gerek yok. Huzursuz olmasına gerek yok. Evhamlanmasına gerek yok. Çünkü idare edilen bir yeryüzünde, idare edilen, Allah tarafından idare edilen kainatta insan yaşıyor. Bu insana huzur veriyor. Aksi halde güneşle ilgilendiği halde güneşin idare edildiğini bilmez insan, <clears throat> kendisinin de güneşe gücü yetmiyor. Güneşe hakim değil. Güneş de insanın yaşadığı dünyayla çok münasebetler, alakadar. Cenab-ı Hakk'ın da güneş üzerindeki hakimiyetini, azametinin, ilminin tecellilerini bilmezse güneşle alakalanmak insanoğluna dünyayı da cehennem yapmaya başlar. Dünyayı da yaşanması bir cehenneme dönen bir yere çevirir.
Burada iki şeyi konuşalım istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu. Kur'an-ı Kerim'deki işte bu ayetleri okuduğumuzda diyelim ki iki insan var. Bunlardan bir tanesi güneşten, aydan bahsettik. Astronomiyle ilgileniyor olsun. Bir diğeri de işte Kur'an'ın anlamlarını anlamaya çalışan, işte tefsiriyle ilgilenen iki insan olsun. Yani birisi ilahiyatçı olsun, birisi de fen bilimleriyle ilgilenen birisi olsun. İkisinin de bu ayetlerden alması gereken şey aynı mıdır? Yani astronomiyle ilgilenen bir insan bu ayetleri okuduğunda Ona hitap eden yönü ile bir ilahiyatçının Kur'an bilimleri, yani ilimleriyle ilgilendiği için ilahiyatçı diyorum. O ayetleri okuduğunda anlaması gereken, vurgulaması gereken, altını çizmesi gereken hususlar aynı mıdır yoksa arada fark var mıdır? Bu fark önemli bir fark mıdır eğer fark varsa
Hı hı.
diye şu anda aklıma geldi. İkincisi de bu korkma meselesiyle ilgili olacak.
Evet.
Yani sorunuza cevap olarak şimdi ideal olan aslında ikisi de tek başına eksik olacağını düşünüyorum. Yani Kur'an'ı kainatsız okumak, kainatı Kur'ansız okumak
Yani bu şeye mi geliyor? Aklın nuru, fünunu medeniyedir, vicdanın ziyası ulumu diniyedir. İkisinin imtizacıyla hakikat tecelli eder mi?
hakikat tecelli eder. Tabii onunla da alakası var. Çünkü yani Kur'an'ı kainatsız okumak niye eksik olur? Çünkü Kur'an da bize zaten kainatı okumayı öğretiyor. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor.
Allah'ı tanıtıyor. Evet. Öyle mi?
Kainatın yani kainat dediğimiz bu büyük kitabın, büyük Kur'an'ın tercümesi
Hı hı. Mahiyetinde. Evet.
ve Allah'ın bu büyük Kur'an'ı olan kainatta kudret kalemiyle yazdığı ayetlerin, tekvini ayetleri okuyan mütenevvi dillerin tercüman-ı ebedisi Kur'an. Yani Kur'an'la kainatı koparmak, birbirinden ayırmak
Hem Kur'an hem kainata haksızlık olur.
evet haksızlık oluyor. Çünkü bu iki kitap, ikisi de Allah'ın kitabı ve ikisi birbirini tamamlıyor. Yani diyelim astronomi alimi veya biyoloji alimi, fizik alimi, kimya alimi, kimya bilgini Kur'ansız o incelediği alanı incelerse yaratan Rabbinin adıyla okumamış olur. O zaman şüphe içinde kalır. Yani Allah'ın eserini Allah'tan bağımsız, Allah'ı dikkate almadan, zaten bugünkü bilimin en büyük eksiği budur yani tamamlanması gereken. Yani materyalist bir bilim, yaratıcısı yokmuşçasına bakıyor varlık alemine. Yani Mimar Sinan'ın eserini, Süleymaniye'yi, Selimiye'yi Mimar Sinansız anlamaya çalışıyor.
Ne kadar anlayabilir yani? Ne kadar anlayabilir? Şimdi Mimar Sinan'ın eserini bir başkası da tanıtabilir mesela. Çok üzerinde çalışmalar yapmıştır, araştırmalar yapmıştır. Ama diyelim ki bir de Mimar Sinan'ın kendi eseriyle ilgili bir kitabı var. Yani orada diyor işte şunu şunun için yaptım, şöyle yaptım, tarif ediyor. Şimdi yani kendi eseri hakkında mimar kendisi konuşurken ve kendi açıklamaları varken başkalarının o açıklamaları hiçe sayarak açıklama yapması bir defa garip bir şey yani. Değil mi?
Onu dinlemek lazım. Eser sahibini.
Yani eser sahibi eseriyle alakalı konuşuyor. Açıklamalar yapıyor. Yani diğer insanların yapacağı açıklamalar ancak onun açıklamalarını anlamak için, daha iyi anlamak, anlatabilmek için olabilir. Yani yoksa eserin sahibi konuşurken yani yapan bilir, bilen konuşur. Yapan <clears throat> ve bilen konuşurken başkalarının kendi kafalarına göre konuşmalarına itibar edilmez. Yani Kur'an'dan bağımsız Allah'ın kainatla ilgili bir nevi açıklaması, konuşması, kainattaki varlıklarla ilgili bahisleri varken yani kendi başına onları yok sayarak insanların kainattan bahsetmeleri çok garip bir şey yani. Bu hakikaten çok yani garipliği çok açık ama çok açık olduğu için de belki hissedilmiyor. Bazı şeyler çünkü çok açık olduğu için
Şiddeti zuhurundan <laughs> gizleniyor.
şiddeti zuhurundan gizlenmiş gibi yani.
İzleniyor.
Evet. Hakikaten insanlar ya biz bu kadar yanlışı nasıl yaptık diye sonradan belki çok şey yapacaklar, çok hayıflanacaklar yani.
Evet.
Bu kadar açık bir gerçeği ki ahirette de öyledir zaten yani. Açık gerçekleri niye görmedik diye insanlar vicdan azabı çekecekler.
Evet.
Şimdi yani evet. Ortada Kur'an var. Ya bu Kur'an'ı çürütün. Deyin ki yani bu Allah'tan gelmiş bir kitap değildir. Yine bilimsel çalışma yapın yani. Bilimsel metotlarla Kur'an'ın Allah'tan gelmediğini ispatlayın. Ama bunu yapamıyorlar. Kur'an Allah'tan gelmişse Allah konuşurken, Allah kendi eseri hakkında konuşurken yani onu dikkate almamak ne oluyor yani?
Evet. Burada bir şey aklıma geldi. Ben sizin sorunuzu şöyle ilk duyunca şöyle anlamıştım. Yani hem ilahiyat tahsili yapan hem de diyelim ki coğrafya veya astronomiyle alakalanan kişi Kur'an'ın emrettiği şekilde bakıyorsa kainata gördükleri farklı olur mu diye düşünmüştüm ama herhalde bu olmayabilir belki, ama bu ise şayet mesela o zaman kol kola giderler, beraber giderler. Yani ama belki kainatla alakalandıkça her ikisine açılan farklı kapı olur. Farklı güzellik olur. Eğer o şekilde de düşünürsek, sorunuzda o varsa şayet, tam onu anlayamadım. Yani eğer
Yani şunu kastettim işin doğrusu. Siz okudunuz aynı sureyi, bir de siz okudunuz ve ayetleri.
Hı.
Bu ayetlerin sizin alanınızla, sizin meşguliyet alanınızla, mesleğinizle, bakış açınızla ilgili aynı derecede mi sizi etkiler? Yani siz de aynı ayetlerden eşit oranda, eşit şekillerde etkilenip mi yolunuza devam edersiniz? Yoksa astronomiyle, biyolojiyle, tırnak içinde bilimle ilgilenen bir insan o ayetlerden tamam Allah'a işaret ediyor ama bakalım nasıl dönüyor? İşte belli bir yörünge var.
Biraz daha tafsilata.
Tecri li müstekarrillehe deniyor. Bir yörüngesi var. Bu yörünge ne demek acaba? Ya bu yörüngesi nasıl oluyor? Kim koyuyor bu yörüngeyi? Veya bunun düzeninin arkasında yatan o diğer ona eklemlenmiş sistemler nedir falan. Veya işte alaktan, nutfeden, mudgadan bahsediliyor. Tamam, bunlar Allah'ın yarattığı şeyler dedik. Bir ilahiyatçı olarak bunun ne anlama geldiğini öğrendik. Ha, ana rahminde şu aşamalar oluyormuş falan dedik. Ve onu Allah'ın bir kudreti olarak, varlığını bir delil olarak anladık. Bu konuda istediğimizde daha fazla bilgi sahibi olabileceğimizi de gördük. Ama bir biyolojiyle ilgilenen bir insan buradan hareketle, ya bu acaba nasıl oluyor, bu aşamalar ne aşaması, bu değişiklikler neyin nesi gibi kendi alanıyla ilgili oradan bir güç alıp bir ne bileyim hareket noktası kabul edip daha fazla mı oraya yönelmeli diye aslında yani soru o şekildeydi.
Yani daha fazla alakalanması mümkün. Yeter ki Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerle bağlantı kurmayı ihmal etmesin.
Yani özellikle diyelim ki 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Evet.
asırlardaki dünyaya baktığımızda, Müslüman ilim adamlarının neler yaptığına baktığımızda bununla çok yakından ilişkili gibi düşünüyorum.
Evet.
Yani söz sahibi Müslüman ilim adamları 15. asra kadar hatta.
Yani kainatla alakalanmışlar.
Evet, hem de nasıl alakalanmışlar?
Çok güzel şeyler dünyalarında olmuş.
Çok güzel keşfetmişler, icat etmişler, ilk bulan olmuşlar hatta.
Güzel tabii. Öncü olmuşlar.
Bunları önce olmuşlar, bunların bir kısmını tabii biz yeni yeni öğreniyoruz. Yani İslam alemi olarak.
Yani din adamı olmak, bilim adamı olmaya ters değil, engel de değil, bilakis vesile.
Evet.
Yani çünkü bakın diyor yani Kur'an, fercil basara hel teramin futur diyor, astronomi dediniz. Çevir gözünü bak, bir kusur görebilecek misin diyor.
Evet. Ha, bir kusur yok. Bu nasıl bir kusursuzluk acaba deyip oradan
Ha, ama işte böyle
Daha tafsilatlı.
merakla, evet.
tabii tafsilatını, yani bir astronomi alimi, astronomiyle ilgilenen bir bilim adamı, Kur'an'ın astronomiden bahseden, yani göklerden bahseden ayetlerini daha iyi anlar.
İşte evet,
Evet.
Bir
Tabii şüphesiz.
yani biraz
fizik alimi Kur'an'ın maddeden bahseden ayetlerini daha iyi anlar. Bu gayet normaldir. Zaten zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor.
Evet.
Niçin gençleşiyor? Manası tavazzuh ediyor. Yani manası açılıyor. Nasıl açılıyor? Çünkü yani bu kainatla ilgili bilgilerimiz arttıkça Yani Allah'ın nasıl yarattığını daha iyi anlamış oluyoruz. O yaratmanın inceliklerini fark ediyoruz. Yani bunu bilimle fark ediyoruz. Evet. Yeter ki varlıklara yaratan Rabbimizin adıyla bakalım yani.
Evet. Bu hususta Fatır Suresinin 28. ayet-i kerimesinde.
Onu okuyun, bir ara verelim hocam.
Tamam. Şöyle geçiyor. Estağfirullah. İlgili kısmını okuyayım. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. İnnallâhe azizun gafur.
Evet.
Kulları içinde ancak alimler Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten korkar, sakınır.
En çok alimler korkar, sakınır.
En çok alimler Allah'a karşı gelmekten sakınır. Çünkü Allah'ın azametini, bütün mahlukatın Allah'a itaatini gördükçe, inceledikçe ben de itaat edeyim. Ben de şu mahlukattan, yıldızlardan, zerrelerden geri kalmamalıyım. Allah'ın en güzel eserim diye tavsif ettiği insanın Allah'a itaatte yıldızdan, güneşten geri kalması insana yakışır mı? Gibi düşünceler kainatı inceleyen alimlerin içine daha çok doğar. Evet. Ama aradan sonra ben bir nokta var, onu paylaşmak istiyorum. Burada çok ilgili olduğunu sanarak.
Tamam inşallah. Yani buradan son hani ara vermeden önce böyle bakan ilim adamlarına çokça ihtiyacımız var bugün herhalde.
Çok.
Böyle bakan, böyle anlayan ve bu manası iki yönüyle de ele alan.
Çünkü yani
Evet. Çünkü bu konuda ciddi eksiğimiz var. Yani hep hazır malzemeyi kullanıyoruz. Birileri keşfediyor, fark ediyor, biz transfer ediyoruz. Ama icat eden, bulan, keşfeden olma konusunda çok ciddi eksiklerimiz var İslam alemi.
Bilhassa içinde bulunduğumuz asırda.
Evet, evet onu kastediyorum özellikle.
Evet.
Efendim bir aramız daha olacak. İnşallah 3. bölümde tekrar birlikte olacağız.